Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Fall Guys Ultimate ne lan bunu oyunun adı? Ultimate Knockout oynuyoruz. Knockout. Ve yanımda kuzenim var. Eylül.
Merhaba.
Eylül, mikrofona doğru konuşur musun Eylül?
Zorla buraya getirildim. <laughs> Başka bir şey söylemek istemiyorum.
Hayır. Ben ona sözleşmeyi sordum. Bu arada arkadaşlar ben oyunu birkaç el attım. Öğreneyim diye. Şimdi videodayız. Ben ona söyledim. Hiçbir baskı altında kalmadan dedim. Kabul ediyor musun dedim. O da evet.
Ben de ben de baskı altındayım ve kabul ediyorum dedim.
Olmadı şimdi. Neyse. O zaman oyuna başlıyoruz. Oyunda bir kez ikincili, ikinci tura kaldım. Onda da ikinci turda elendim. Ama keşke oyunun müziğini kıssaydım Eylül şeye girmeden videoya. Unuttum şimdi. Neyse artık bu videolukta müzikli olacak. Ama üstüne konuşmam lazım. Bilmiyorum şey telif yer miyim ama. O yüzden yine de riske atmamak için üstüne konuşmam lazım. Hayır. Oo çok güzel, çok güzel. El bak bur buradaki yerlerde böyle R ikiye basman gerekiyor. Lan hadi tutun. Ha çık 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 tamam. Çıktık, süper. Bu arada arkadaşlar pencere açık.
Oha, hep şanslı.
Ses geliyorsa. Şansa bak ya. Bazen arkadaşlar bu arada ping ping artı, artıyor bazen, böyle takılmalar yaşanabilir.
Gerçekten ben gerçekten ben sana şans getiriyorum galiba.
Onun için de kusura bakmayın. Aha şanslıyım yine. Daha kimse bitirmemiş. Bu da bir şanstır. Ve evet en zor yerden gidiyorum. Hayır. Oradan geçmek zor ya. Bayağı zor. Hadi arkadaşlar sizin şansınıza. Lan oğlum. Sizin şansınıza ben de ikinci tura kalayım artık. Eylül'ün şansına. Eylül şanslı mısın sen?
Normalde hayır ama sen oyun oynarken evet.
Bilmiyorum artık. Go go go. Lan niye düştün oğlum? Ben çarpıya bastım ya. Gecikme yazını. Oha on üç kişi bitirmiş Eylül, ne düşünüyorsun? Ya bak bu sefer tam zamanında bastım. Yine tam zamanında bastım. Hadi. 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 Hayır. Hadi. Hadi. Allah'ını seven defansa gelsin. Bitirdim sonunda Eylül. İkinci tura kaldım yine Eylül. Eylül'ün şansı adına.
Kitap okuyordum.
Eylül. Kitap mı okuyordun? Telefonda ne ara lan?
Bunlar şey olur ya. Kaza kaybeder. D N F olur diyecektim. Top yüzde ellinin içindeyim. Yeah. Kaç kişi kaldık? kırk kişi kaldık. Süper. O zaman devam ediyoruz. Eylül go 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 diyoruz. Sence? Şimdi Eylül'ün görüşlerini alıyoruz.
Gitmek istiyorum.
Nereye?
Ay bu video çok güzel olacak böyle.
E tabii ki yani iki üç aydır video atmıyorum ama bu videomla geri dönüyorum. Daha yeni çıktı oyun. Ben de sizinle beraber çekmek istedim arkadaşlar.
Yo, bir anda kalkıp gideceğim.
Neden? Aa, terk etti. Sahneyi terk etti. Son dakika. Şok şok şok. O zaman başlıyoruz. Dur lan şu kamerayı şöyle çevireyim. Go. Bak kimse bana dokunmasın, tamam mı? Kimse bana dokunmasın. Hayır. Ne Eylül? Eylül dokunuyor. Gidin buradan. Pembişin ağzına vurmak istiyorum. Sıkıştık lan. Go go go.
Neyse ablanın şansı.
Sıkışın. Sıkışın. Evet, herkesin şansını yalnız. Şansa bala geçtik baya. Hayır, vurma şunu. Vurma. Vurma, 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 vurma. Son dakika. Eylül ne? Öl öl ne ya? Eylül de yanımda ikide bir öl öl diyor.
Öl, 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 öl.
Hayır. Aa! Hadi üçüncü tura kaldım mı? Kaldım. Sonunda üçüncü turdayım. Yeah, kıskananlar çatlasın Eylül. Ar Eylül'ün ve aa, izleyenlerin şansına şu an.
Ben daha ilk defa oynadım.
Easy. otuz dokuz kişi kalmış bakalım. otuz kişi kaldı. Süper. Devam ediyoruz hala Eylül hala. yüzde ellinin içine girelim lan bari. Evet, easy. Normalde arkadaşlar online oyunların videosunu çekmeyi sevmem ama bu oyun bir başka ya. Bu güzel oyun. Zaten birkaç el attım öncesinde de hoşuma gitti yani, sizin de sizlerle beraber deneyim istedim. Ne düşünüyorsun Eylül? Bu, bu ne lan? Eylül ne düşünüyorsun bu konuda?
Survivor'da hani şu parkurlar olur, olur ya.
Ya ben de ona benzettim ama yani acayip ya. Ne yapacağız burada?
Altından geçeceğim.
Yemin et.
Ne bu?
Çözemedim ben de.
Ka- şey korona var diye karantina altına al- alınan yerler.
Ha, karaya atlıyoruz üstüne.
Hayır hayır.
Ha.
Marketlerde alıp taşar yerine herkes bir şey almaya çalışır.
Ha.
Aynı ona benziyor.
Hayır. Aa, çarpıldım.
Ben de hep altta ezilen bir insan. Bana bir şey olmuyor ki senin üstüne bak. Ben bir yeşil
Fua! Tamam süper. Evet şu an üç kişi gitmiş mi? üç kişi ne olmuş? Hayır ya. Ulan tam zamanda yeşil ayrı dönüyor, tamam. Bizim ne yapmamız lazım ben hala çözemedim yani. dokuz kişi eliminated diyor.
İçinde kalmak zor.
Ha iyi bari, iyi iyi iyi. Çok güzel çok güzel. Kaçıncı? Dördüncü tura kaldık Eylül galiba. Kaç kişi gitti? Bence çok gitmemiştir ya. yirmi altı kişi kalmış bu ne? Oo on sekiz kişi kaldı. Oo yeah. yüzde ellilerin içine girdik Eylül. Ne düşünüyorsun?
Güzel bir şey.
Süper.
Şaka.
Şu an var ya çok heyecanlı böyle konsol tutarken ar arkadan bir koro sesi geliyor böyle. Hadi Eylül koro sesi yap bize.
Ben müzik açacağım.
Hayır Eylül telif yeriz Eylül hayır. Hayır Eylül. Hayır Eylül bak. Telif yersek sana patlarım. Ne yapacağız şimdi biz anlamadım.
Güzel bir şarkı açayım mı?
Hayır Eylül ya. Hayır Eylül bak. Ne yapacağız oğlum biz anlamadım ki ben. He çözdüm. Güzel güzel. Easy kolaylıkla.
Sana hep kolaylar denk geldi.
Evet lan. Ama yani fazla kişi gitmiş. Ben sekiz kişi gideceğini düşünmemiştim aslında. Bak bunda bir sürü kişi gidecek.
Ben oynarken
Bak bunu dağıtacak bu. Bence şu an iyi gidiyoruz Eylül. Hayır bak o yok. bir dakika on saniye var daha. Oho ya.
keşke maviler bazen titrese.
Hayır ittirme lan tavuk. Lan tavuk yürü git. Manyak mıdır nedir ya?
Sen tavuğu ittir. <laughs> Final tavuk.
Bu ne? Ha. İp atlıyoruz. Yeah.
Atladım.
Vallahi Eylül. Az kalsın gidiyordum lan az önce yalnız. Hoba. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Aa daha zor geldi. Çok zor geldi. Arkada kalayım. Arkada kalmak iyidir.
Bir kere böyle, bir kere böyle atlarsak sana.
Go go go. Hayır. Aa düştüm. El bak şu an yirmi saniye kaldı. Hayır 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 hayır. Ha geçtik tamam. Güzel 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 güzel. O süper. Lan hayır. Ya bunların hepsi de çirkef çıktı. Bu ne lan? Lan yürüyün gidin. Hayır. Hayır bak.
Hep o tavuk.
O tavuk zaten döveceğim o tavuğu.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi.
Bir saniye. Elimi tutma. Ya abi bir saniye lan, bir saniye ya. Ya bir saniye ya.
Oley.
Bir saniye. Öf gittik ya. Kaç? on dört kişi. Son on dört kişi. dokuz kişi kalmış ya. Neyse o zaman çıkalım.
Hep müzik açtırmadığın için oldu.
Nereye gidiyorsun?
Şeyde.
Dur daha çıkmadı şey. Ebru. Kaçtı. Canlı yayın yok. Video sırasında kaçtı. Eli kapıyı kapat. Video sırasında kaçtı. Neyse arkadaşlar o zaman ikinci oyunumuza girelim. İkinci oyunumuzda Eylül'ün şansı yanımızda olmayacak. Daha demin de bir saniye kala gittik. Yok böyle bir şans ya. Ulan dokuz kişi kalmıştık. Ne güzel. dokuz kişi kalacaktık. Yok on kişi kalacaktık pardon. Ama bir saniye kala tavuk yüzünden gittik ya. Allah Allah tavuk. Tamam işte bütün faturayı tavuğa kestim ben şu an. Aa, bu sefer alengirli bir şey. Değişik bir harita geldi. otuz altı kişi kalacak bu parkurun sonunda. O zaman parkurun sonunda kim öle kim kala diyoruz. Yani ben diyorum. Aha hepsini dağıttım, süper süper. Lan oğlum yürüyün ya. Abi hayır ya. Hep bu yürümedikleri yüzünden. Abi biri çarpıldı önümde. Hayır. Ya. Ulan hep bana var ya. Aha. Aa, abi, abi az kalsın gidiyorduk bak. Ben en kenara geçtim. Tutundum. Çıkıyorum. Lan hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Al. Aa, en sıkıntılı yer. Ben geçtim. Süper. Abi şurası da sıkıntı ya. Hayır ya. Benim dediğim sıkıntı işte tam burada başlıyor. İyi var lan, daha sıfır kişi bitirmiş. Değişik değişik atlıyoruz yalnız. Oradan gidenlerin alayı ölecek şimdi orada. <laughs> Güzel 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 devam ediyoruz. Hayır. Hayır. Hayır ölme ölme. Gitme git. Git. Aman. Hayır ya. Gitme. Sana muhtacım. Hadi lan oğlum düş aşağıya, yarım saattir. on üç kişi bitirmiş. on üç kişi bitirmiş.
Tamam, alayını dağıttı o bir. Çık önümden, çık önümden. on sekiz kişi kalmış. Bak orada bekliyor. <laughs> Orada bekliyor. <laughs> Orada bekliyor. Hop atladım. Qualified. Abi şunun yerinde olmak istemezdim var ya, bu ne lan? Ne yapıyor oğlum? Niye atlıyor la bu? Aha şimdi bak devam etmeye kararlaştırdı ama devam edemiyor. <laughs> Daha fazla devam edemiyor. Hadi bitirin artık diyor. Yalvarıyor. Bitirin lan artık diyor. Abi bitirin harbiden oğlum, bir kişi daha girmedi lan. Bakayım diğerlerine. O tavuk abi şimdi girecek bir kişi. Gördüm, ah giriyor bak, hop girdi. Round over. Ve boom, kaç kişi kaldık? otuz beş kişi kaldık, güzel. otuz altı kişi kalmamız gerekmiyor muydu ya? Neyse. Güzel oyun ya, ben beğendim. Böyle neşeli bir havası var. Güzel. Biz mavi miyiz şimdi, ne yapacağız? Ne yapacağız ben anlamadım ya. Ha hop. Gol attık galiba. En fazla ha. Dur dur. Anladım ben. Mevzuyu anladık en azından. Şu topları bizim alanın içine atacağız şimdi. Ha! Ben de gittim mal gibi en başta karşı takıma attım ya topu. Hayır gitme, hayır ya. Dur dur dur, buradan çıkaracağım şimdi bu topu. Önümü bir de görebilsem. Aha vurdum, hayır. Ya ulan oradan kim böyle eliyle vurdu ya?
Hayır, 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 sakın sakın. yirmi saniye kaldı bak. Bir, bir tek biz biriz. iki iki tam güzel güzel. Güzel güzel güzel. Yürü lan buradan. Kırmızılı. Hoba. üç üç bir güzel güzel. Hayır. Sakın çıkarma onu. Çıkarma. Burada tutun. Ha, sıfır. Çok güzel qualified olduk. dört olduk. Son dakika golü attık. Yok böyle bir şey. Abi efsane. yirmi dört kişi kaldık be. Şimdi yine o yüzde elliye kaldık. Güzel. yüzde elli yine kalmıştık ve şimdi ne olacaktı acaba? Ha şimdi ne olacak? Bu ne? Değişik değişik haritalar varmış lan, güzel. R iki L iki R iki pardon. Ne yapacağız anlamadım. Şunu tutabiliyor muyum ben? Bir şey merak ettim. Gel buraya. Biri gelsin bana. Hop. Yakaladın mı? Ne yapmamız lazım lan? Hiçbir şey anlamadım. Bence diğerleri de anlamadı. <laughs> Abi hala anlamadım. Ne yapmamız gerekiyor acaba? Oraya mı çıkmamız gerekiyor? Dur olmadı dur. Ben çözemedim oğlum. Hiç, hiç kimse bir şey yapmıyor ki. Yerden yüksek gibi bir şey mi? En yüksekte falan mı durmamız gerekiyor? Ne oluyor oğlum? Hayır ya, vurdu. Ne eliminated? Ne yaptım ki? E ne yapacağız? Ne yapacaktık ki? Oğlum hepsinin gitmesi lazım o zaman. Hiç, hiç kimse bir şey yapmadı ki. Nasıl on iki lan? Onlar ne yaptı? Abi yok böyle bir şey ya.
Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoyu burada noktalayalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, bay bay.